Vatandaşlarımıza son pişmanlık neye yarar ve buradan gelecekteki kendinize bir mesaj verseniz neler söylersiniz diye sorduk. Bakalım cevapları biz de merak ediyoruz.
Son pişmanlık neye yarar? Muhtemelen son pişmanlık hiçbir şeye yaramaz. Giden gider çünkü yani. Pişmanlık da keşkelerle de avunulacak bir konu değil. O yüzden yalan olur gider yani. <laughs>
Peki buradan kendinize, gelecekteki size bir mesaj verseniz ne söylersiniz?
Yani gelecekteki bana şunu demek isterim. Yaptığım her hatadan ders alıp önüme bakmak isterim. Bu yüzden gelecekteki ben demek istiyorum ki her hatandan ders al, geleceğin daha güzel olsun. <laughs>
Neye yarar?
Ben bilmem bu konuyu.
Size son pişmanlık neye yarar? Çok basit.
Hiçbir şeye. Hiçbir şeye.
Var mı pişman olduğunuz bir şey?
Yok. Yok. Normal. Yaşamadık.
<laughs> Herkesin vardır ama.
Söylemeyelim gene boşa kendimizde kalsın.
Ne?
Değil. Köprüyü göttü mü geri dönüşü yok.
Yani şimdi şu çocuk geri bir daha dönebilir mi? Şu anda okudu okudu okumadı yok.
Yani.
Son pişmanlık sizce neye yarar?
Yaramaz bir şeye. Olmuş olmuştur her zaman için.
Var mı pişman olduğunuz bir şey?
Yok. Allah'a çok şükür.
Yok mu hiç?
Yok yani. Bir geçen sene bir taşınma merasimi oldu. Ona pişmanım. Keşke gitmeseydim köyden.
Sizce son pişmanlık neye yarar?
Hiçbir şeye.
Var mı pişman olduğumuz bir şey?
Çok. Çok fazla.
Peki buradan gelecekteki sana bir mesaj göndersen ne dersin?
10 numarasın kızım, aslansın derim.
<laughs> Çok teşekkürler.
Hiçbir şey yaramaz. <laughs> Ay bu çok kötü soru. Bunu bana niye sordunuz?
Var mı pişman olduğun bir şey?
Yok. Yapmışım için pişman değilim. Hiç. Değil. <laughs> Evet, iyi ki yapmışım.
Peki buradan gelecekteki kendine bir mesaj versen ne söylersin?
Ne söylerim? Şimdiden çok çalışmamı söylerim. İleride rahat olmak için.
Bilemiyoruz. Yani daha düşünmedim.
Düşünelim.
Rıdvan Bay cevap versin.
Bir şeye yaramaz.
Hiçbir şey yaramaz.
Hiçbir şeye yaramaz.
Şunu söylemek istiyorum. Umarım gelecekteki benim göreceği bir dünya bugünkü kadar garibanın garibanı ezdiği bir dünya olmaz.
Daha dikkatli olsun.